Konuğumuza Perform Portföy Yönetim Kurulu Başkanı Cem Yalçınkaya bizleri bekliyor. Cem, günaydın.
Günaydın Açıl.
Aktif rasyosu üzerinden başladık. Onların yansımaları üzerinden devam ettik. Yılbaşından bu yana baktığımız zaman endekse yüzde altı buçuk aşağıda Borsa İstanbul. Bankacılık endeksi yüzde yirmi üç, sanayi endeks yüzde üç aşağıda. Dolayısıyla sanayi endeks lehine bir miktar farklılaşma söz konusu oldu. Endeks bir yere gidecekse bankalarla gidecek varsayımı da bir miktar bankaların ağırlığının azalması sonrasında farklılık gösterdi. Şimdi geldiğimiz noktayı yeni aktif rasyosu, beraberinde kamu bankalarına sermaye enjeksiyonu ve kamu bankalarının bu yeni kredi açılımı sonrasında nasıl görürsün potansiyel olarak?
Tabii Açıl, söylediğin gibi yani piyasa değeri, defter değeri diye baktığımız zaman bankalar gerçekten e, oldukça düşük seviyelerde e, yıllar itibariyle tarihi datalara baktığımızda. E, bunun dışında tabii bu aktif rasyosu bankaların fiyatlaması üzerinde etkili mi diye e, sorarsak etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü on sekiz Nisan'da hayatımıza giren aktif rasyosu E, tabii mevduat bankaları için birin tutturulması gerekiyor ve kesin olarak baktığımızda pay ve payda da ciddi anlamda amaç olarak bankaların daha fazla kredi vermesini hedefleyen, e, bunun yanında da tabii e, yabancı para mevduatları da mümkün olduğu kadar bankalarda düşük faiz vermeye yönlendiren bir sistem. Aslında baktığımızda aktif rasyosu büyük resmin bir parçası olarak düşünebiliriz. Biliyorsun daha ilk kur krizi öncesinde başlayan ve kurumların döviz cinsinde kredilerini düşürmesi süreciyle başlayan, daha sonra işte ihracatçıların dövizlerini Türkiye'ye getirmesi, daha sonra bunların bozdurulma isteği, orada bir revizyon gerçekleşti. Zaman içerisinde döviz cinsi sözleşmelerin e, yapılmaması, iki taraf içerisinde sözleşmelerde döviz kullanılmaması, daha sonrasında tabii yüz bin doların üstündeki e, alımlarda T artı bir valörü getirilmesi, daha sonra altının da yüz gram üstü e, T artı bir valörü getirilmesi, daha sonra bu daha önceleri gördüğümüz ve uzun zamandır karşılaşmadığımız eskiden adı kambiyo gider vergisi olan binde birle başlayıp yakın zamanda yüzde bire çıkan döviz alımlarına getirilen vergiler ve beraberinde aslında son olarak da aktif rasyosunun kavramı bütün bu sürecin içerisine girmesi iki tane amaç hedefliyor. Bir, faizi düşük bir yerlerde tutmak. Tabii kamu borçlanmasına da bu arada destek olmak. İki, dövizi de aşağıda tutmak. Yani tabii bu Türkiye'de yıllardır, Açıl senle birlikte izleriz gelişmeleri. Türkiye'de tabii hem faizi hem dövizi aşağıda tutmak bugüne kadar çok mümkün olmadı.
Çünkü çok açık, tasarruf açığı veren bir ülkeyiz. Büyümeye başladığımızda ki son büyüme rakamlarında da bunu gözlemledik. Son ay tabii yani son çeyrek sıfır nokta altıya düştü ama bir önceki çeyreğe baktığımızda özel tüketimle büyüyoruz. Bu özel tüketim ithalata dayanıyor. Yani üretim de ithalata dayanıyor. E tabii cari açık veriyoruz. Bunun da fonlanması gerekiyor. Yani bizim içeride döviz tasarrufu yeterli değil ve döviz kaynağının Türkiye'ye girişine ihtiyacımız var. Bu çok net. Yani yıllardır izlediğimiz tablo. Bunu tabii e, bir e, sihirli değnek dokunuşuyla kimsenin bir anda işte e, cari açık yerine e, ihracata hızla yönelip aradaki farkın kapanması, artı vermeye başlamamız, içeride ithal ürünleri birden üretimi e, arttırmamız çok kolay değil. Yani Nisan ayı pandemi etkisinde geçen Nisan ayına baktığımızda e, açıl on üç milyar dolar ithalat, dokuz milyar dolar ihracat görüyoruz. Yani e, bunu cari açığa taşıdığımızda beş milyar dolar oldu. Yani normalde tabii turizm gelirleri, hizmet gelirleriyle cari açığa yansırken düşer. Ama cari açığa yansırken bir milyar dolar daha arttığını gördük. Yani dolayısıyla dış ticaret açığı vermeye devam ettiğimiz süreç içerisinde döviz talebimiz devam edecek. Bununla birlikte son dönemde baktığımızda yabancı yatırımcıların hızla Türkiye'den çıktığını görüyoruz birlikte. Yani yılbaşından bugüne rakam verelim on nokta üç milyar dolar. Bu hem devlet borçlanma senetlerinden Türk lirası olan hem de hisse senetlerinden gerçekleşiyor. Her hafta da gerçekleşiyor gibi. En son elimizde on beş Mayıs dataları var. Yine yedi yüz seksen milyon dolar ikisinden birden bir çıkış var. Dolayısıyla bu çıkışı da finanse etmemiz lazım. Bir de bunların üstüne tabii ki biz bu açığı kapatmak için yurt dışından borçlanmışız. Ve bu borçlanmaların bir yıl içindeki ödemesine baktığımızda uzun kısa yani bir yıla denk gelen ödemelere baktığımızda da hani yüz altmış sekiz milyar dolar gibi bir rakamla karşılaşıyoruz. Bunun e, işte yetmiş milyar doları e, reel sektör, elli milyar doları özel bankalar, otuz beş milyar doları kamu gibi. Yani baktığım zaman böyle bir tablo var. Demek ki bizim döviz ihtiyacımız bir süre daha en azından devam edecek. Yani tekrar biraz başa saracak olursam Açıl, bütün bu düzenlemeler döviz ve faizi aşağıda tutma hedefini güdüyor. Fakat tabii bu hedef e, ne yazık ki Türkiye'de şimdiye kadar olmadı. Ha bu arada inşallah olur. Yani tabii bunu yapabilir hale geliriz. Ama tabii bunu yapmak için tabii ki tedbirler de alınıyor. Önemli gelişmeler var. İşte gümrük vergileri var.
E, dört bin sekiz yüz ürün çok fazla. Buna yönelik işte içer, içeride ihracatı destekleyelim. Bu son en, en son aktif rasyosundaki revizyonda da bunu görüyoruz. Yani ihracat kredisi verirsen, KOBİ kredisi verirsen, proje finansmanı kredisi verirsen ben bunu kesirin pay tarafında bir nokta bir ile çarparım diyor. Yani sen mümkün olduğu kadar bu kredileri ver ve bunları verebildiğin kadar da uzun vadeli ver diyor B D D K aslında yönlendirmesinde. Yani dolayısıyla e, tablo, benim gördüğüm büyük tablo e, bu iki şeyi bir arada götürmeye yönelik. Tabii dövizi aşağıda tutma şansını, dövizi aşağıda tutmayı becerebilirsek eğer, tabii bu enflasyon geçişkenliğinden dolayı enflasyonu da e, relatifli, görece olarak aşağıda tutma ihtimalini ortaya çıkarıyor. Şu anda on doksan dört seviyesinde e, görünen geçmiş enflasyon ileriye doğru tabii umut vaat ediyor eğer kur aşağıda kalabilirse. Fakat kuru aşağıda tutmak da aslında bazı temel, reel değişiklikler olması gerektiğini ortaya koyuyor makroekonomi açısından baktığımızda. Bunun için çaba harcanıyor mu? Evet. Aktif rasyosu başka ne getirdi? Diğer faizi aşağıda tutmak için tabii kesirin pay tarafına baktığın zaman eğer kamu borçlanma araçlarına yatırım yaparsan diyor bankalara sıfır nokta yetmiş beş ile çarpar bunu paya koyarım diyor. Bu da demektir ki yani sen kredi vermeyeceksen ondan daha az bir katsayıyla kamu borçlanma araçlarını almaya razı ol. Tabii bankalar bu bir Mayıs'ta uygulamaya geçecek olan on sekiz Nisan'da hayatımıza giren aktif rasyosuyla ilk versiyonuyla hızla kamu e, borçlanma araçlarına yöneldiler. Ve senin de çok iyi bildiğin gibi faiz sekiz otuz beş seviyelerine kadar indi iki yıllık benchmark bonoda. Şu anda dokuz on yedi seviyelerinde. Dolayısıyla ikisini de aşağıda tutmaya yönelik, tabii Merkez Bankası'nın faiz indirimleri, tabii ki dünya genel konjonktür, hani birçok şey dikkate alınıyor ama hedef aktif rasyosunda da bugüne kadar gelen tüm düzenlemelerde de ikisini de aşağıya tutmaya yönelik, içeride üretimi özendirmeye yönelik, ihracatı özendirmeye yönelik ama tabii bunların altyapıları hızla dediğim gibi sihirli değnekle olmuyor. Yani bir süre boyunca bunu kalıcı, temel, e, böyle hani geçici olmayan e, politikalarla da desteklenmesi gerekiyor.
Peki Cem, müsaadenle kısa bir araya gideceğim. Sonrasında dönüşte biraz daha detayları üzerine strateji temelli olarak sorularım var sana buna dair.
Yatırım Kulübü'nün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Perform Portföy Yönetim Kurulu Başkanı Cem Yalçınkaya ile sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz önce kredi döngüsü, bankacılık sektörünün durumu ve bundan sonraki fiyatlamalar üzerine beklentilerinden bahsettik Cem. Şimdi sorum şu, bu sistemin içerisinde yani düşük faiz ve özellikle aktif rasyosu üzerinden düşük maliyetli kredi verme sistematiği içerisinde bir miktar dövize olan yönelimi de takip ediyoruz. Son birkaç haftadır biraz daha hız kazanarak devam ettiğini gözlemliyoruz. Riski nerede görüyorsun diye sormak isterim sana. Risk olabilecek alan neresidir burada?
Tabii Açıl, şöyle yine geçmişe bakarak bir değerlendirme yapalım. Yıllardır birlikte takip ettiğimiz, yani neredeyse artık otuz seneye varıyor. Hep benzer döngüyle hareket ettiğini gördük sistemin. Riski nerede görüyoruz sorusunun cevabı, tabii bu arada biraz evvelki o düzenlemeler içinde belki en önemlisini atladık. Tabii o swap, yani yurt dışı bankalarla repo, depo hesabı hepsi öz kaynakların sıfır nokta beş ile sınırlandırıldı. Tabii bu yabancıların Türk lirasına erişimini engellediği için kurun hızla yukarı gitmesini veya yabancıların Türk lirasını shortlayıp doları longlama, dolar alma imkanını çok sınırladı. Şimdi riski nereden görüyorsun sorusuna tekrar dönelim. Yıllarla, yıllarca ne oldu? Faiz aşağıda seyrettiği, hatta çok daha aşağıda seyrettiği dönemler oldu. Fakat öyle bir şey oluyor ki kur, tabii bu tasarruf açığından dolayı büyüme gündeme geldiğinde, şu anda pandemi etkisiyle tabii büyüme e, ikinci çeyrekte büyük bir ihtimalle oldukça e, kötü gelecek doğal olarak bütün dünyada olduğu gibi. Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk çeyrekte bile eksi beş geldi. Yani dolayısıyla düşük e, geldi, geleceği için çok hissedilmeyebilir bir süre daha ama sonrasında Türkiye büyümeye geçtiğinde görüyoruz işte özel tüketim. Tabii bu arada e, birinci çeyrekteki büyümeye baktığın zaman Türkiye'nin kamu tüketimi on iki yılın en yükseğinde olmuş ama hani bu, bu dönemden kaynaklanıyor. E, normalde doğal döngüsünde tabii ki e, özel tüketim ve tabii ki dış ticaret açığı, tasarruf açığından dolayı tabii ki bu cari açık, bu arada turizmin cari açığa geçişte çok büyük etkisi var. iki bin on dokuz yılında otuz altı milyar dolar olan turizmi bu sene belki negatif yönde etkileyeceğini göreceğiz. Yani otuz altının altında bir yerlerde olacak e, diye beklediğim için söylüyorum. E ne oluyor sonra? Tabii kur yükseliyor hızla. Yani bu bir önceki e, kur atağını hatırlayacak olursak yedi yirmilere ilk gittiğinde kur ve ne yaptı? Sistem hemen faizi yukarı çekti ki kuru dengelesin diye.
Yani bu hani artık e, dünyada uygulaması netleşmiş, kanıtlanmış, her yerde uygulanan hani kurun ilacı faiz. Faizi yukarı çekiyorsun, kur geri geliyor. Şimdi buradaki riski nereden görüyoruz'a geri dönecek olursak tabii kur üzerinde bir risk var. Yabancılardan gelecek bir risk olmasa bile para tabanındaki artışı görüyoruz pandemiden dolayı. Bu belki içeride döviz talebini devam ettirebilir. Yani on beş Mayıs haftasına geri dönüp olacak, elimizdeki son data o diye oraya dönüyorum. Bakacak olursak döviz tevdiat hesaplarında bir nokta üç milyar dolar artış var. Toplam döviz tevdiat iki yüz yirmi milyar dolar. E işte e, yerleşik, yani yurt içine baktığın zaman da yüz doksan beş yüz doksan yedi milyar dolar civarında. Bu o hiçbir zaman eskiden bu iki bin bir yılından beri görmediğimiz bir tablo ortaya koyuyor. Döviz e, tasarruflar, yurt içi tasarruflar T L tasarrufların üstünde. Yani bu peki bir süre daha böyle devam ederse, krediye ulaşım içeride kolaylaşırsa risk içerideki tasarruf sahiplerinin e, dövize yönelmesi olarak görülebilir. Yani dolayısıyla e, yurt dışından ben çok fazla bir riskle karşılaşmam. Zaten e, satıp çıkıyorlar. Ben onların T L'ye ulaşımını kıstığım için onlar da satıyorlar. on nokta üç milyar dolar yılbaşından beri satış yapmışlar. Ellerinde kalmış yedi milyar dolarlık devlet iç borçlanma senedi, yirmi bir milyar dolarlık hisse senedi. Tabii Eurobond biraz daha fazla ama yani baktığımız zaman bunları da satıp çıksalar hani yirmi bir artı dört buçuk diye düşünebilirsin. Tabii yüksek yani, bu arada böyle anlattığım gibi kolay bir şey değil tabii ama bunu finanse etmek gittikçe, çünkü marjinal finansman gücün de azalıyor. Nereden finanse edeceksin çıkarlarsa? Hani bu zorlaşıyor. Ya burada sanki çıkış devam edecek gibi yabancı tarafında biz bu sıfır nokta beş öz kaynak oranıyla T L'ye ulaşımı kıstığımız sürece bu sanki biraz devam edecek gibi. Burada çıkış marjinal olarak azalsa da, çünkü yıllardır biliyoruz ki yüzde altmış birin altına inmiyor yabancıların hisse senedi takas oranı. Ama bugün geldiğimiz yer elli iki yetmiş beş. Yani kemikleşmiş pozisyonlarını da satıyorlar diyebiliriz. Dolayısıyla yabancılar ulaşabildiği kadar T L'ye satarak ulaşıp dövizini alıp çıkmaya bakıyor. Şu andaki akım bu yönde. Çünkü iyi bir hikaye koymamız lazım açıl ortaya. Yıllardır biliyoruz. Gelecek hikayesi koymamız lazım. Dolayısıyla bunu koyduğumuzda onların tekrar geleceğini gözlemleyeceğiz. Yani e, bu hep böyle oldu çünkü biz hikayemizi güzelleştirdiğimiz zaman, öngörülebilir hale getirdiğimiz zaman geldiler. Ama şu anda çıkıyorlar yabancılar. İçeride de döviz talebi devam ediyor. Yani döviz üzerindeki basıncı risk olarak görmeye devam ediyorum özetle.
Peki şimdi sürenin sonuna yaklaşıyoruz. Ben hızlıca sana e, özellikle son dönemde T L getirinin çok ciddi anlamda düşmüş olmasını ve yatırımcının bu noktadaki reaksiyonunun ne olacağını da sormak isterim. T L mevduat rasyo sonrasında ciddi anlamda geriledi. Dolayısıyla enflasyon T L getiri arasındaki makas açılınca iki yöne ilgi oldu. Bir hisse senedi piyasası, ikincisi de fonlar.
Dolayısıyla fonlara olan ilgi alakayı nasıl görüyorsun, nasıl değerlendiriyorsun bu dönemde?
Tabii şimdi öncelikle birinci kısma değinelim. Çok ciddi hesap açılmaya başlandı. Yani tabii diğer taraftan baktığın zaman bu on nokta üç milyar dolarlık yılbaşından beri çıkış ve hisse senedi piyasasında yabancı oranının yüzde elli iki nokta yetmiş beşe gelmesi yerli yatırımcı tarafından karşılandı. Bu yerli yatırımcının da ağırlıklı küçük yatırımcı olduğunu gözlemliyoruz. Hesap açılış sayısına baktığımız zaman inanılmaz arttı. Yıllardır görmediğimiz şekilde. Yani bu faizdeki düşüş hisse senedi piyasasında küçük yatırımcıyı, bireysel yatırımcıyı harekete geçirdi. Hiç olmazsa başka bir yerden gelir elde edeyim diye. Tabii pandemi hızlı düşüşe neden olduğu için biraz e, yaraladı aslında hisse senedi e, yatırımı yapan e, perakende müşterileri. Ama hala hazırda neye devam ediyorlar dersen, evet, perakende müşteriler, bireysel müşteriler, e, bireysel yatırımcılar hisse senedi yatırımına bir miktar devam ediyorlar. Tabii beraberinde bu kur, e, faizdeki düşüş tabii dövizi de bir miktar e, hareketlendiriyor. E, daha doğrusu dövize yönelişi de e, önemli ölçüde etkiliyor. Tabii fonlara yöneliş tarafında önemli olan bir e, fon yapısı, structure'ı tabii Eurobondları içinde bulunduran fonlara yönelme arttı. Çünkü aktif rasyosundan dolayı bankalar döviz tevdiat hesaplarına verdikleri faizi iyice aşağıya çekince tabii bu durumda e, fonlarda Eurobond var. yüzde on stopajla döviz cinsi fiyat açıklıyorlar. Dolayısıyla perakende yatırımcıları fonlara e, yönlendirdi. Ağırlıklı olarak bu tip fonlara yönlendirmiş durumda. Bunun dışında tabii hisse senedi bulunduran fonlarda da bir miktar artış görüyoruz. Söylediğim gibi e, hisse senedine yönelme ve hisse senedi fonlarına yönelme de hani birlikte hareket ediyor diyebiliriz.
Şimdi burada yukarı yönlü potansiyel üzerinden bakarsak endeks de yüz yedi bin puanın üzerine kadar geldi. Dolayısıyla e, hisse senedi fonlarında pozisyon almak için zamanlamayı nasıl görüyorsun?
Yani şu anda tabii e, Açıl, biraz evvel de söylediğim gibi e, hisse senedi piyasasında e, sat, yabancı satışlarını absorbe eden daha çok küçük yatırımcılar veya yerli bireyseller diyelim. Dolayısıyla bu talep daha ne kadar devam edecek onu gözlemlemek lazım. Şunu söylemek istiyorum. Faiz ne kadar aşağıda kalacak? Bu faiz aşağıda kaldığı süreç içerisinde görünüyor ki hisse senedi talebi devam edecek. Bunların en tepesinde de global pandemideki gelişmeler önemli. Tabii ki altında Amerika Birleşik Devletleri, Çin arasındaki gelişmeler gibi falan en tepede makro. Yani bu pandemi, hani bugün artık birçok şey açılıyor. Hayırlı olsun tabii. İnşallah hani bu pandemi ülkemizde de dünyada da daha fazla yaygınlaşmaz. Ama bir risk olarak duruyor mu dersen okuduklarımdan, dinlediklerimden uzmanı değilim ama hani bu da bir risk olarak hala karşımızda duruyor. Dolayısıyla bunun global etkisi, Yine Amerikan endeksleri üzerinde Amerika ile Çin arasındaki ve Amerika'daki şu andaki gelişmelerin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki endeksler üzerindeki etkisi, Avrupa üzerindeki etkisi bizi şu anda çok etkileyen bir şey. Yani bizim endeks artık tekrar global piyasalardaki endekslerin hareketlerine e, çok ciddi bir korele, korelasyon gösteriyor. Dolayısıyla bunlar çok önemli makro ve global tarafta. E, aşağı tarafta indiğimiz zaman da bu küçük yatırımcı daha ne kadar hesap açıp e, almaya devam edecek. Yabancı da ne kadar çıkmaya devam edecek, bunu ne kadar absorbe edecek. Aslında e, tablo matematiksel olarak böyle görünüyor. Ben e, bir miktar daha e, ya bu son ralliden sonra yüz yedi bine gelişten sonra bir miktar daha gevşeme olabileceğini düşünen taraftayım. E, onu da açıklamış olayım.
Cem, çok teşekkür ediyoruz sana aktardığın bu değerlendirmeler ve yorumlar için. Biraz sonra gideceğiz.